150 bin TL, 200 bin TL arasında alınacak araçları hep birlikte araştıralım. Burada 160 bin lira yazmış. Bu araç herhalde pazarlıkla 150 bine olur. 96 model Renault 9. Evet, araç bu şekilde 150 bin TL. Aracın etrafında gösterelim. Göster aracı. 150 bin TL'ye alınacak araçlar. İletişim numarasını da çek abin. Evet, burada 200 bin TL'ye 98 model Peugeot var. Bu Peugeot'u da göster bir etrafını. Bugün 150 bin 200 bin TL arası araçlara bakıyoruz. Çek geriden biraz aracı uzaktan. 4 kapı araç. 5 kapı daha doğrusu. Bu araç da 200 bin TL. Devam edelim. Karşı tarafta Tipo var. Tipo'yu çekelim. Tipo'ya ne istemiş arkadaş? Evet, bu 99 Megane Station'a 279 bin istemiş araç sahibi. Göster aracı sağından solundan. Buradan göster uzaktan. Evet, Station Wagon 279 bin TL, 99 model. Burada yine Twingo var. Twingo'ya ne istemiş araç sahibi bakalım. Evet, 225 bin yazmış. Bu Twingo'yu da uzaktan çekelim. Görüntü biraz daha güzel gözüksün. 98 model LPG'li. Evet, aracın iletişim numarası da burada. Göster, uzaktan daha güzel görüntü oluyor. Evet, burada yine 98 model Suzuki var. 1.3 benzinli LPG'li elektrikli aynalar, hidrolik direksiyon, otomatik cam. 169.000 TL. Aracın da göster iletişim numarasını. Etrafını gösterelim bir uzaktan önce. Evet, 169.000 yazmış araç sahibi. Bu Tipo'ya da bakalım. Tipo 220.000 TL yazmış, 99 model. Evet, orijinal araç yazmış. Araç sizin mi?
Evet, bana aittir.
Evet, araç sahibinin numarası da burada. 536 373 35 86.
Aynen öyle.
Evet. Ne, kaç motor bu?
Motor 1.4.
1.4 diyor. Muayene nasıl? Motor Evet.
Muayenesi yeni yapıldı. Daha temiz. Aracımız orijinaldir. Bir arkası değişmiştir. Onun dışında hiçbir değişen yoktur.
Evet, araç bu şekilde.
Tertemiz.
150 bin 200 bin arasındaki araçları gösterdik.